Evet arkadaşlar, daha önceki videomuzda kültür mantarı yapmıştık. Bu videomuzda da istiridye mantarı yapacağız. İstiridye mantarımızı temizlemiştim ben buraları. Her şeyi A'dan Z'ye tekrar tekrar temizliyoruz izopropil alkolle. Maske takmayı unutmuyoruz. Bu işlemleri yapmadan önce duşumuzu alıyoruz. Güzelce temizleniyoruz. Temizlik çok önemli biliyorsunuz. Mantarımızı açıyoruz. Mantarımızdan en taze görüneni alıyoruz arkadaşlar. Şuradaki şu örneğimiz güzele benziyor. Kültür mantarında yaptığımız gibi kolonyamızı dökeceğiz. Bunların hepsini ben temizlemiştim. Ve mantarımızı biraz aleve tutacağız. Çok fazla da tutmuyoruz. Dokular ölmesin. Yine şapkaya yakın bir kısmından alacağız. Elimizde ikiye ayıracağız. Açacağız orta kısmından. Petri kabımızı çıkartalım. Hazır edelim. Bu petri kaplarını hazırlayalı bir hafta oldu. Kontrol ettik. Herhangi bir bozulma, renk değişimi yok. Kullanıma hazır demektir. Ağzı kapalı duruyor. Kesinlikle açmıyoruz. Kültürümüzü izopropil alkolle silmiştim. Tekrar sileyim. Ve bunu çakmakla kızarana kadar yakıyoruz.
Petri kabına koyup da soğutabilirim ama gerek yok, kendisi soğusun. Çok fazla da bekletmeyelim mantarımızı. Bu arada alkolle biraz silelim mantarımızı. Elimizle buradan ikiye ayırıyoruz ve vakit kaybetmeden şapkaya, şapkaya yakın kısmından doku örneğimizi alıyoruz. Bunu kesmek biraz zor. Süngerimsi bir yapıda. Bu yeterli. Petri kabımızı hemen koyuyoruz ve kapatıyoruz. İzopropil alkolle biraz etrafını sterilize ediyoruz. Streç filmimizle kapatıyoruz. Bu arada ben bunları ilk kez deniyorum arkadaşlar. Streç filmimiz koptu. Tekrar devam edelim. Hava almasını istemiyoruz. İlk kez yapıyorum bunları demiştim. Bakalım gözlemleyeceğiz. Mantar miseli yetiştirebilecek miyiz? İşlem bittikten sonra tarihini atıyoruz. Bugünün tarihini üzerine ki unutmayalım ve hangi mantar olduğunu da yazalım. Kod numara da verebilirsiniz. Bu istiridye mantarıydı. Daha önceki yaptıklarım bu da kültür mantarıydı. Üzerlerine ben henüz etiketlemedim. Birazdan etiketleyeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.